Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metin iki oynayacağız. Oyunu bilmeyenler vardır, bilenler de vardır. O yüzden ben oyunu tanıtacağım bugün. Normalde webcam'le çekecektim. Ama webcam'le çekince çok kastırıyor. Bir video çektim daha önce. on dokuz dakikalık, bayağı uzun oldu. Şimdi ben birinci köydeyim şu an. Ve level'ım otuz otuz beş. İlk başta dur be, ilk başını göstereyim size, ben size. Oyun kapansın be. Oyun tek başınıza oynanmıyor. İlla internetiniz olması lazım. Multiplayer oynanıyor. Sunucular var. Burada ben Alnilam sunucusunda oynuyorum. Yeni çıktı ve beş dört hafta sonra kapanacak. Bu C H birler lobiler. Bak her, her şeyin değişik değişik C H şey, lobileri var. C H bir girmeyin çünkü ben C H bire girebilirsiniz. İnternet iyiyse. C H birde şey oluyor. E, çok kalabalık ol, gördüğünüz gibi kalabalık oluyor. Bazen dolu yazıyor. O derece. Kalabalık olduğu için size oyundan atabiliyor. O yüzden ben C H ikiye giriyorum bazen. Bazen de C H bire giriyorum. Şimdi gir-, giriyor böyle. Girsin bakalım. Şimdi benim burada ka-, karakterlerim var. Siz ka-, krallığınızı istediğiniz gibi seçeceksiniz. Ben, bu ninja. Bu ninja. Bu Lycan. Bunu ben öylesine açtım. Sıkıldıydım. Açtıydım öyle. Lycan bu. Bu da savaşçı. İlk açtığım şey buydu. Zırhım falan var gördüğünüz gibi. Bu en yüksek hesabım bu. Şimdi oluşturma, karakter oluşturma şeyini göstereceğim. Savaşçı. Dur. Erkeğini seçelim. Benim ilk açtığım dediğim şey bu savaşçı. Kız hali var. Kız hali falan var. Böyle biçimleri var böyle. Erkeğin de var biçimi mavi, kırmızı olarak. Şimdi ninja var. Ninja da erkeği böyle biçim biri. Biçim ikisi böyle. Bence biçim biri kullanın. Çünkü kötü oluyor. İki. Hep mavi. Ninja'nın kız hali böyle. Şey biraz tatlı. <laughs> Kızın ninjası çok kötü. Gerçekten. Sura. Ben Sura'dan az korktum. Kadınından. Erkeğinden korkmuştu. Elini görüyor musunuz? Biçimi de var bunun. Ben bunun birinci biçimini hiç sevmedim. Bunu çok sevdim. Çok iyi biçimi. İkisi. Erkeğine bakalım. Erkeği böyle. Bunun erkeğinden korkunç değil. <laughs> Erkeği böyle. Erkeğini sevmedim abi. Hiç kötü. Çok kötü. Birini, birini kullanın daha iyi. Şaman. Şaman böyle. Biçim ikisi yeşil böyle. Siz kendiniz seçinsiniz bunu. Kızı böyle. Biçim ikisi böyle. Kızın yeşili güzel. Çok güzel. Lycan. Kurt adam.
Bu bunda er, kadın yok, erkek var. Biçim ikisine bakalım. Biçim ikisi beyaz, biçim biri mavi, normal kahverengi. Siz istediğinizi seçebilirsiniz ve yaptıktan sonra, seçtikten sonra ad isminizi mutlaka yazın. Ben şimdi oluşturmayacağım. Oluşturmak için ona basacaksınız. En büyük hesabımla oynayacağım. Direkt göstereyim size şimdi. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Oyunda benim için hızlı olursa iyi olur. <laughs> Şöyle göstereyim. Ben atın üzerindeyim. Daha yeni oyun ilk başında atın üzerindeydim zaten. Gördüğünüz gibi şöyle bir alandayım. Boş verin siz bunu. Ben, köy birdeyiz şu an arkadaşlar. Bu bunlar N P C. Gördüğünüz bunlar N P C. Farklı farklı N P C'ler var. Ben ben benim krallığım karlıymış. Normalde ben karlı krallık istemiyordum. Ama karlığım meğer, krallığım meğer, meğerse karlıymış. Ve bayraklı yılbaşı olduğu için böyle böyle bayraklar var. Şey, N P C'ler var. Şimdi, bu seyisle işimiz var. Şu mini haritamız. Bu yeşil olanlar N P C. Bu parlayanlar da N P C'lerin görevi yok. Oraya, onlara gidip şey yaparsınız. Bu seyis. Bundan at alacağız. At alınıyor. Ben birazdan göstereceğim size. Oyunun neredeyse ilk görevini orada başlatacağız. Şimdi burası birinci köy. Direkt birinci köyden ilk başta yapmak yapacağınız şey dışarı çıkacaksınız. Bunlar bug, bug olmuş. O, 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 o yüzden şey olmuş. Şimdi dışarı çıkacaksınız. Level'ınız ya bir ya da sıfır, hatırlamıyorum. İlk başta şurada görevlerde oyun görevleri var. Buradan size genç kahramanlar var. Ona tıklayın, devam devam. Ondan sonra istediğiniz şey silah seçeceksiniz. Ama hançeri seçin abi. Hançeri seçin. Ninja hançer kullanabiliyor. Ok kullanabiliyor, kullanabiliyor ve kılıç kullanabiliyor. Tabi bunlar seviyesine göre, bak seviye otuz altı bu. Savaşçı kullanabiliyormuş. Ninja kullanabiliyormuş. Sura kullanabiliyormuş. Sahte kılıç diyor ama hiç, bence hiç de sahte değil. Bunlar pot. İlk başta size böyle gelecek. Ben e, otuz level'e geldim mi bunu aldım. Ölümün nefesi, ya hayır, yirmi levele geldim mi bunu aldım. Şey, ejderha nefesini önemli çünkü ok, yay. Şimdi siz bunu almayın. Hançer alın. Ondan sonra ben benim attığım yeni videolar ile şey yapacaksınız. Rehberlik kazanacaksınız. Şimdi on, on level on level burada size sandıklar verecekler. Mesela kırk seviye geldim mi ben bu sandığı açabileceğim. Siz onuncu level'a geldiniz mi buna sağ tıklayacaksınız. Açılacak bu.
Ondan sonra böyle bunlar şey etkinlikte geldi bana. Herhalde size de gelebilir, bilmiyorum. Etkinlikle geldi bana. Hele hele şunlar. <coughs> Pardon. Işınlanma yüzüğü. Bunu boş verin. İstediğiniz yere ışınlandırıyor seni. Sizi köylere. Bunlar benim eşyalarım. Sa at, şu havucu falan at yiyor. Saman da yiyor at. Ondan sonra bunları boş verin. İleride öğrenirsiniz. Görev yapa yapa. Bunlar söyleyeyim. Köy seyahat bileti. Bu bu ışınlanma yüzüğü istediğiniz yere götürüyor demiştim. Bu beş kez kullanıyor. Seviye ondan itibaren kullanılıyor ve köyden köye seyahat ediliyor. <coughs> Bu istediğiniz yere götür götürüyor sizi. Ondan sonra bunları boş verin. Şimdi siz ilk başta geldiğinizde midyeliniz falan olmayacak. on level'a geldim mi kasayı açtığınız zaman bu gelecek böyle. Dur göstereyim. Kostümlere bastığınızda da ilk başta envanterinize gelecek. İki tane envanter kullanabiliyorsunuz ilk başta. Ondan sonra bunlar kilitli tabi. Upload'sa bunlar bu midilli. Böyle işte şu an ben, ben bu kadar hızlı gitmiyorum arkadaşlar. İlk başta bu kadar hızlı gitmezsiniz. Benim rüzgarların rüzgarın ayakkabıları var ve pot içtim, hız potu. Siz oyuna geldiğinizde ilk başta kurt falan avlamayın. Direkt şu yabani köpeklere saldırın. Ve görev hiç yapmayın abi. <coughs> Görev falan hiç yapmayın. Direkt aç yabani köpeklere saldırın. Ondan sonra kurtlara saldırın. Levelinize göre ilerledikçe değişik değişik hayvanlar çıkacak. Hayvanları öldürün. Şu gri kurtları sakın öldürmeyin. Birazcık bayağı kasıldıktan sonra öldürün. Çünkü bunlar çok şey e, güçlü. <coughs> Pardon, boğazım gıcıklandı, bir dakika. Arkadaşlar me- mecbur su içip gelmek zorunda kaldım. Çünkü sabahtan beri video çekmeye uğraşıyorum. Gerçekten zor. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle devam edin. İşte öldürün öldürün. <coughs> Gelin böyle.
Ondan sonra böyle şeyle kaplanlar var. Bunlar nereden geldi lan bunlar? Normal bunlar burada olmaması lazım. <coughs> Ama gelmişler işte. Ondan sonra siz öldürdük, öldürdükten sonra bayağı level kasılacaksınız. Level yirmi bire kadar burada kasılın. Level yirmi bir, level yirmi birden, yirmi birden sonra mini haritada şöyle şey var. Bojung bölgesi, ikinci köy bu. Mavi ve gördüğünüz gibi bu portal. Portalla gideceğiz şimdi. O portala gidelim. Port, dediğim gibi portal, portal değil. Bunlar, bunlar varsa tıklayıp gidebiliyorsunuz. Göstereyim ben size şöyle. Böyle. Şu an bu bizim bölgemiz, birinci köy. Hatta yirmi beş level'a kadar burada kasılacak mısınız? Gördüğünüz gibi yirmi beş level'a kadar burada kasılın. yirmi altıda buraya gelin. Öyle. Şimdi ben portaldan gideceğim. Hatta şey olsun. E, gerek yok. Ben direkt buradan Bojung şehri, ikinci köy bu. Gidelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi geldik. İkinci köydeyiz şu an. Portalla geldiğinizde şurada doğacaksınız. Tam burada. Ram bölgesi. Burada doğacaksınız. Sonra buradan buradan geleceksiniz. Buraya geleceksiniz. Kapılar var. Kapıdan gelip buradan gideceksiniz. Ondan sonra acıma burada bayağı bir kasılacaksınız. Bir dakika göstereyim şöyle. Buranın askerleri değişik. İlk başta şey portalın yanında bu askerler olmayacak. Hemen gideyim yanına göstereyim. Yakın zaten. Ya çekin. Heh. Böyle gideyim. Hah. Beyaz yeminli okçu veyahut da beyaz yeminli askerler gelecek karşınıza. Ondan sonra yabani uşak falan öyle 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 ilerleyeceksiniz. Bayağı kasıldıktan sonra burada maymun zindanı var. Bu maymun zindanına gideceksiniz. Maymunlar bayağı güçlü bu arada. Dikkatli olun. Ok, ok, okla öldürmenizi tercih ederim. O yüzden ok aldım ben. Maymunlardan çok nadir bir şekilde at madalyonu düşecek. Şu an bende yok. At madalyonu düşecek ve Seyis'e gideceğiz. Ben bak gördüğünüz gibi Seyis burada. Ben haritada gösteriyor. Hemen Seyis'in yanına gideyim.
Bu at bek-, bekçisi gibi bir şey seyis. Bir dakika, takılıp duruyorum. Gördüğünüz gibi seyis. Gördüğünüz gibi burada midilli var, at falan var. Hemen binemeyeceksiniz. Burada sağ tıklayacaksınız. Konuşmak için. Bir de hatta sol tık. Burada bunlar sizde çıkmayacak. Binici, binici, binek, binek sürmek istiyorum diyorsunuz ve at madalyonum var mı? Var. Ondan sonra devam diyorsunuz. Bu size şey hazırlayacak. Ee, at, at madalyonunu alacak ve at resmi hazırlayacak. At resmi de burada. Aha da burada. At resmi. Binicilik için sertifika. Şimdi ben bu şeyden çıkıyor dedim. Bu şeyden, kasa sandıktan çıkıyor. Şimdi ben bunu indireceğim. İlk başta size size acemi at olacak. Bende de acemi at var. Ve param gördüğünüz gibi şey beş, beş yüz K. Siz yüz K yap, buradan şey alacaksınız dediğim gibi. E, at resmi. Çağırmaya çalıştım, olmadı. Acemi atını çağırmadın. At çağırma yeteneğini geliştirerek atın çağırabilme şansını arttırabilirsin. Buradan ona gerek yok. Ne, bazı bazen geliyor. Acemi olduğu için bazen gelmiyor. Sol tık yaparak çağırıyorsunuz. At bazen gelmiyor at. Pislik at. Keşke her zaman gelse iyi olurdu. Ama gelmiyor. Şimdi ben o midilli ile devam edeceğim. Şimdi ikinci köyden çıkacağız. Kasılacağız, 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 kasılacağız. Ondan sonraki, ondan sonra başka bölümlerde ben size rehberlik etmeye devam edeceğim. Bir de satıcıyı göstereyim, bekle. Satı, satıcı var köyde. Satıcıya gidelim. Demirci falan var da demirciyi sonra göstereceğim size. Bu şey <coughs> e, bu ok oldu mu görev var demektir. Görev hiç yapmayın. Hiç. Şimdi silah satıcısı, zırh satıcısı, bunlara gitmeniz gerekiyor. Aslında bunlardan da satılır da gitme, bun, e, e, satıcıdan satın daha iyi. Markete aç, bu şeyle geliyor. Markete aç diyoruz. Gördüğünüz gibi burada satın al. Sa-, ilk başta zaten satın al da oluyoruz. Burada satın ala basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi imecimizin üstünde şey var. Buy var. Boy. İşte bunu satın alacaksınız istediğinizi. Ondan sonra <coughs> sat var burada. Envanterinizi açıyorsunuz. Sata tıklıyorsunuz. Sell gözüküyor gördüğünüz gibi. Burada bütün eşyalarınızı satın.
Tabi bazılar böyle olacak. Bütün potlar potları satmayın ilk başta. Şu iksirleri satmayın bunları. Ama ben şu an satacağım çünkü bana lazım değil. Satın, ileride size çok faydası olacak. Bitkileri satın, sat, ama satmayın. Bunlar bunlar falan satın. Bak ama şu değerli taşlar, taş parçası çıkarsa onları kesinlikle ama kesinlikle satmayın. Bir de şu kitapları. Şurada da var. Satmayın bunları. Gördüğünüz gibi bunlar bitki tohumu falan, ondan sonra şey şeftali çiçeği, gangoy kökü falan satmayın. Ama öbürlerini satın. Ve görevle gelen şeyleri kesinlikle satmayın. Mesela bak üstüne geldi mi sıfır yank yazıyor. Demek ki bu görevle bir şey. Sıfır, sıfır yank yazanı asla ama asla satmayın. <coughs> Görün benim bayağı param var. Şu an hiçbir şey satmayacağım. Ve eşyalar seviyesine göre kullanacaksınız. Gördüğünüz gibi seviye otuz altı seviyeye geldiğinizde bunu kullanabileceksiniz. Benim bir level sonra bunu kullanabileceğim mesela. Ondan sonra bunu bunları boş verin. Tamam, burayı da atladık. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle üstünüzü falan giyeceksiniz arkadaşlar. Levelinize göre. Tabi her şeyi satmayın. Levelinize göre üstünüzde def defans hangisi daha yüksek, hangi hareket hızına bakmayın. Ona bakmayın. Tabi bazen de bakalım da on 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 şey hareket, ondan sonra istediğinizi giyin, böyle kalkan falan alın. Şu zırh satıcısından. Merak etmeyin, pahalı değil. Bunları zaten alamazsınız hiçbir şekilde. Ben bunları çok kasa kasa aldım. Başka başka köylere gittim yani. Bunları şey, et, şeyle çıktı. Bunlar boş verin. Etkinlikten çıktı. Bu rüzgarın ayakkabıları sandık açtığınızda çıkabilir. Merak etmeyin. Bu deri çizmeyi de çok zor buldum. Gerçekten çok iyi. Ondan sonra başka da göstereceğim bir şey yok size. Dediğim gibi hiç görev almayın ve bunun nasıl indirileceği için bir şey video hazırlayacağım size, merak etmeyin. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Videomuz kaç kaç olmuş bir bakalım. Ee, on sekiz dakika olmuş. Hemen Discord sunucumu da göstereceğim size. Hemen açılsın, Discord sunucumu da göstereyim size. Gelirsiniz. on sekiz, on sekiz dakika, on dokuz dakikaya yetişebiliriz umarım. Ee, aynen yetişiriz ya. Yo, yetişemeyiz. Boş verin, yirmi dakika olsun, videoyu yüklerim ben. Açılsın. Hadi Discord.
Siz Discord'u tarayıcınızdan da girebilirsiniz. Ee, ama yükleseniz daha iyi olur. Biraz uzun sürer, merak etmeyin. Açılır ama. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Tekrardan söylüyorum. İlk başta like atın arkadaşlar. Like like rekorunu kıralım. Ondan sonra geçeceğiz ya. Abi kardeş. Geliyoruz buraya. Benim kanalımın ismi. Abi kardeş ikili oyun zamanı ama abi kardeş diyorum diye koydum ben. Kurucu üyelerimiz şu an iki tane. Çok az. Botlarımız var. Gördüğünüz gibi şeyler de var. Botlarımız çok önemli şeylere yarıyor ve burada istediğiniz gibi şey var. Kullanabileceğiniz değişik emojiler var. Dur şuradan abi kardeş. Gördüğünüz gibi çok güzel. Mesela şöyle koyayım ben bir tanesini. Gördüğünüz gibi kedi var. Şu komik. Dur bir dakika. Şu çok komik. Neyse, çevrim dışımız da bayağı var. O yüzden siz gelin, sizinle birlikte büyüyelim. İleride bununla ilgili çok video çekeceğim. Discord'la ilgili. Açıklamaya koyarım. Neyse, görüşürüz.